Dünyanın sunduğu her şeyi göreceğim.
Merhabalar. Bugün fazla yapmadığımız bir şey yapıyoruz abi. Tepki videosu.
Sonsuz av.
Biliyorsunuz ben genelde şampiyonları ilk çıkışında incelemem ama Ahri istisna. Neden? Çünkü Ahri. Şimdi bakalım 2 mana 2-3 statlar. Evet, beni tatmin etti şahsen. İlk saldırı. Ahri'ye sıyrılgan da fena olmazdı aslında. Düşününce konuşamadım heyecandan. Karakteristik özelliklerini. Çünkü hani ne bileyim böyle 9 kuyruklu tilki falan sıyrılgan hoş olurdu. Neyse. Saldır. İlk kez saldırırken vuruş yaptığımda sağımdaki dost birimle yerimi değiştirirsin ve ardından onu geri gönder. Abi işte bu ya. Bak işte bu. Neden? Bu arada 6 birimi geri gönderdiğinde seviye atlıyor.
Karşı konmaz.
Neden? Sonunda orijinal bir şampiyon çıktı abi.
Dikkat et, avın seni tüketmesin Ahri.
Yani Nami gibi sürekli diğer birimleri bufflayan ya da bu tarz içeriklere sahip olan şampiyonlardan gına gelmişti.
Tüketmesini isteyen çok. Fırtına rüzgar formu.
İşte orijinal bir şampiyon ya. Orijinal efekti var. Muazzam, şuna bak, muazzam. Bu arada tahtaya da bittim. Valla şampiyon beni şimdiden tatmin etti. Daha seviye bir özelliğiyle bile.
İyilikten yanayım ama o kadar iyi biri değilim.
Ne tesadüf, aynı şeyi diyecektim.
Hay, replikler efsane.
Sessiz.
Dur bakalım.
Ses tonu muazzam bu arada. Ses tonu çok güzel. Çok tatlı bir ses tonu var. Level up'ını görebilir miyiz artık?
Pelerini hala giyiyorsun ha Ahri?
Ama gizlenmiyorum.
Abi gerçekten sesi çok iyi.
Fırtına gibi değişimi getirdi.
Sesi muhteşem. Sesine bayıldım. Seslendirmene.
Arayışım bitti. Şimdi avcıyım.
Vay.
Dünyanın kalbi
Abi bir dakika, bu bir daha izlenir. Bak bu level up bir daha izlenir. O kuyruklarını açışı muazzam.
Gibi değişimi getirdi.
Bak. Bak şimdi bak, iyi izle.
Arayışım bitti. Şimdi avcıyım.
Ya işte öyle.
Dünyanın kalbi
Al. Ne dedim? Bu karaktere sıyrılgan iyi gider dedim değil mi? Ya işte öyle. Nedir? Her saldırırken vuruş yaptığımda sağımdaki dost birimle yerimi değiştirirsin ve ardından onu geri gönderirsin. Tamam ya. Aynı her şey. Sıyrılgan kazanıyor. Okey. Bir dost birimi geri gönderdiğinde bedelini biraz azaltırsın. Tamam, farkı buymuş.
benimkiyle çarpıyor.
Ben çok tatmin oldum şampiyondan. Sizin düşünceleriniz neler? Bilmiyorum ama ben şahsen bayıldım karakteri. Ayartan öpücük. Bu tur bir düşmana kırılganlık vermek için bir dost birimi geri gönderirsin. Gayet mantıklı. Gayet konsepte uygun. Ayartan öpücük. Yani okey. Bana okey.
Dur bakayım.
Koşsana.
Bitiyor mu burada da? Herhalde bitiyor. Abi bu ne? <laughs> Bir dakika ya. Ben bir an ne oluyor anlayamadım. Dur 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 dur. Bir dakika, what? Hiç kavrayamadım şu an ne olduğunu.
Koşsana.
Bekle. Her vuruşunda aynısı. Bir vurdu, bir daha yaptı. Bir daha yap, bir daha. Tek seferlik yapmıyor eleman. Sürekli yapıyor. Sapık. Ay bu çok sapıkça.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Aa, muazzam.
Evet. Hasaki.
<laughs> Hasaki abi seslendir.
Artık kaçmak yok.
Abi repliklere gel.
Avıma merhaba.
Repliklere gel, muazzam ya. Abi ben bunu Yasuo'suz da oynarım ya. Ben bunu solo solo Ahri yaparım. Var ya. Hiç kimseye ihtiyacı yok. Ahri'yi bufflayacaksın abi. Her seferinde Ahri vuruyor zaten. Tak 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 vuracak. Ya işte öyle.
Bu anı unutma.
Şu kartlara bir bakabilir miyiz acaba? Ayartan öpücüğe baktık. Ahrilere baktık. Ormanın evlatları. Bu oyunda geri gönderdiğin en güçlü 3 ta... Oha. Ama 8 mana, tamam. Manasına da oha. <laughs> Tamam. Özellik oha ama manası da oha. Okey. Tamam ya. Kullanır mıyız? Abi bu kartı kullanır mıyız yoksa hani çok kararsız kaldım şu an ya. Ya çöp gibi geliyor, bir taraftan da çok güçlü gibi geliyor. İkisinin arasında kaldım hani. Ortalama bir kart olarak düşünemiyorum ben bunu. Ya çok güçlü ya çok çöp gibi kaldım arada. Deneriz. Denemekten zarar gelmez. Bir oyun 3 tane orman evlatları yapıştırırız. Diyeceğim de yapıştıramayız. Mor kartmış. O biraz zor. Avare bilge. Bu tur bir birimi geri gönderdiysen bedeli 2 azalır. Okey. Bin kuyruklu sayınen. Çok güzel bir splash artı var bu arada. Çağrıldığımda 2 kart çekersin. Oo. Ve bu... Oha. Oha çok iyi. Birimi çağırıyorsun. 2 kart çekiyorsun. Diğer tüm dost birimlere +1/+1 buff veriyorsun. Abi minimum 2 tane koyarım ben buna desteden. Desteye 2 tane koyarım minimum bu karttan. Konuşamadım. Yitip gidenler. Yitip ne? Yitip gidenler, evet. Nexus vuruşu beni geri gönderirsin. Klasik. Geri gönderme kartı. Okey. Rüzgar şakıyan. Rüzgar şakıyan. Aynen. Bir birimi geri gönderirsin. Ne? Anlamadım. 6 mana. 6 mana 4'e 3 bir kart. Oynandığında bir birimi geri gönderiyor.
Abi neden? Yani tamam geri gönderme okey. 4'e 3 statlar okey. 6 mana neden? Abi what? Yani ben bunu 4 manadan aşağı oynamam. Güzel. Karakter güzel, konsept güzel, design güzel, splash art, seslendirme her şey muazzam. Baştan aşağı karakteri yapmışlar abi. En önemlisi özellikleri gerçekten orijinal. Bunu sevdim. Bunu sevdim abi. Evet, öyleyse sonraki videolarda görüşmek üzere.